Bilir misin Ebu Bekir kadar vefalı olmayı? Can olup, canan olup Sıddık ismini almayı? Bıkmadan, usanmadan Rabbine yönelip Yunus misali aşk oduna yanmayı. İsmail olabildin mi? Kurban olurum Rabbime diyen. İbrahim olabildin mi? Her yerde Rabbini gören. Ümmet olabildin mi? Peygamberi görmeden seven. Vefalı İbrahim'i ateşte yanar mı sandın sen? Yusuf gibi bazen kuyuda, bazen sarayda. Zindanda mahkum da olursun, tahtında sultan da. İnsan ne gariptir, kendini ölmez sanır, Firavun gibi ilah da. Kudret sahibi Allah'tır, ölmeye bir sinek de yeter, kalıverir kursakta. Vefanın adıdır, göz bebeğidir Ashab-ı Bedir. Dilde tekbir, gönülde iman, Nebi en öndedir. Allahu Ekber nidası dağı taşı inletir. Müşrik ölse ceset, ashab-ı güzin şehittir. Bir grup genç vardı hani, bildin mi? Ashab-ı Kehf. Özlerinde vefa, rıza-i ilahi tek hedef. Ebu Bekir Sıddık idi, oldu Nebiye halef. Ya Rab, seni bilmek de şeref, sevmek de şeref. Elestü Rabbikum denildi, biz dedik bela. Rabbimizi bildik mi, var mı bizde vefa? Hani Ömer, hani Osman, hani nerede Ali, nerede Talha? Zaman dar, okunda yazan geriye kaldı sela.